Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün e, bir izleyicimiz, takipçimiz bizi davet etti. Erkan Reis'le beraber gideceğiz inşallah, nasip olursa. Arkamızda da çocuklar var. Gençler, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Merhaba.
İsminiz?
Erdem benimki. Benimki de Kerem Doruk.
E, nereye gidiyoruz gençler biz?
Köçekli'nin bir tane köyüne gideceğiz.
Köçekli'nin köyü. Ne, ne orası? Ne var orada?
Kuzuören oranın ismi.
E, manzarası mı güzel? Ne var burada? Suyu mu güzel?
Çataloluk var, oraya gideceğiz, orada şey he.
Çataloluk.
Şimdi Çatı, Çataloğlu'ya gideceğiz de Çataloğlu'nun orada bir nasıl bir karşılama olacak bize orasını merak ediyoruz.
O da sürpriz olsun. O da sürpriz olsun.
Evet, sürpriz mi oldu?
Ee, Süleyman abi Kurban Bayramı'nda videosunu çekmiştik arkadaşlar. Oradan e, hatırlarsınız. Küçükbaş, büyükbaş kurbanlıklar vardı. Onların videosunu çekmiştik. Bugün dedi size dedi bir güzellik yapacağım dedi Erkan Reis'le.
Söylemedi yani, gelin dedi yani.
Heh.
Buraya geleceksiniz dedi. Bugün benim dedi davetlimsiniz. Biz de davete icabet etmek gerektiği için e, bindik arabaya gidiyoruz. Oğulları da koyun gidiyorlardı. Koyunları ahıra koydular. Onları da aldık beraber. Onlar herhalde geçtiler mi, başka yerden mi geçiyorlar? Oralardan fazla bir malumatımız yok ama inşallah biraz sonra karşılaşacağız. Bizi ne bekliyor onu onun heyecanı içindeyiz. <laughs>
Keskin Topçu abimiz de onunla beraber, Süleyman abiyle beraber ikisi bizi bekliyorlar. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar.
De, destek verelim lütfen.
Haydi videoya.
Bir zahmet destek verelim arkadaşlar.
Burası Halısaray arkadaşlar. Halısaray yolu. Biz Köçekli'ye mi gidiyorduk gençler? Köçekli.
Köçek'te gidiyoruz. Daha yolumuz uzun.
Daha yolumuz uzun.
Evet.
Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Varınca açarım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hakim amca bize bakım yapacak bugün.
Çocukluğumdan beri, çocukluğumdan, babamdan alıştım.
Babana.
Ama şey, böyle dükkan açıp da kar amaçlı değil, hobi gibi. Gelene gidene yapıvermek. Ondan sonra şey, kurbanda çok çalışıyorum. Aynı zamanda Kıbrıs gazisiyim, ödül almış bir gaziyim, öyle rastgele gazi değilim. Kebaba gelince ben bunu hobi gibi yapıyorum. Yani para amaçlı değil.
Evet.
sekiz dokuz yaşındayken hayvana babam yüzdürüyordu.
Güzel.
Sırıklıyorduk, ben çeviriyordum. Ellerim şişiyordu, et bile yiyemiyordum.
Evet.
İki kere üçüncü de zaten kurt düşüyordu. Dolap yok, bir şey yok. Çöpe at. Öyleydi.
Evet amca.
Ama bir de şu var, et, etçilere söylüyorum. Kızsınlar, patlasınlar. Pis yapıyorlar.
Hı.
Şey, seni akıttıkları tepsiler, yani affedersin işesen üstüne sıçrasa çıkmaz. Öyle pis yapıyorlar. Gelsinler, yarışma yapalım. Eğer çıldırnamın yanından geçebilirse. En başında temizliği.
Bir tane etçi geldi buraya. on on beş sene falan oldu. Ben de et yapardım ama hadi isim vermeyeceğim. Ee, şey dedi, şu kuzuyu dedi, ortala yar bakayım dedi. Benim üç dört tane satırım vardır. Hayvana göre satır kullanıyorum. Ben bir tanesini bir yardım ama cilet gibi böyle ortadan. Satırı da ona verdim. Sen de bu şu kuzuyu ortadan yar, senden para almayacağım. Hediyem bu dedim. Ya ben o kadar değilim demeye başladı. Onun için et işi hem kolay hem çok zor. Yenilik yapacaksın. Mesela şu, e, şu gördüğün şu şeyler var ya, sır derler ona. Benden başkası hep ağaç kullanır. Ben onları özel yaptırdım İstanbul'da. Krom çelik. Başka yerde onlara yerine sopayla dikiyorlar. Hem de nasıl? Garezine gibi odun yanıyor. Şey normal odun yanmıyor zaten. O bunda yanan odun sobada yanmaz. Sobayı mahveder o. Hep çıralı. E, şey ormandan almıyorlar, atıyorlar böyle küçük çıralı. Onları getiriyorum. Ben öyle ormandan ne odun almıyorum.
Evet.
Her yerde bulunmaz. Yani bunun yaktığımız odun iki yüz senelik çamın dibi. Yani kesmişler, almamışlar.
Evet.
Onları getirip yapıyorum. Sevmesen bunu hayatta yapamazsın vallahi.
Evet.
Bu zevk işi. Ama şunu söylüyorum, buraya geliyorlar benden et al, şey, bize et verir misin? Tanımıyorlar, geliyorlar hanımlarıyla. Diyorum ki arkadaş bak, tesadüf bir tek geliyor. Benden et almayın, bir daha çocuklarım bir yerden et yemez. Ya biz hiç et görmedik mi? İyi vereyim kardeşim, alın gidin. İki gün sonra telefon. Ya abi bize bu kuzu kesen de getirsen. Oo, ben onu yapamam. Ben köylere et dağıtacağım parayla. Neredeymiş o kolluk? Ha kuzuyu al getir çevir vereyim ya da ben alayım haber vereyim. Gel kendin al. Ey biz gel. Ben hiç gelemem diyor. Bazısı geliyor mecburen hanımlardan korkanlar. Korkmayan gelmiyor. <laughs> Razı olmadı. Ay Süleyman, senin de namın gitti hadi bırak. <laughs> Kötü. Ben elimle baktım mıydı ne kadar geleceğini ne yapacağını bilirim sağlam. Dizerlerdi, hayvana takarlardı onu. Böyle iyisini hayatta kesmezlerdi.
Hmm.
Mesela Süleyman bir kuzu kesmiş. Anam sekiz kilo geldi. Vallahi her yere ün olurdu. Böyle on on beş kilo gelen kuzu neredeydi eskiden? Ufak ufak kötü koyunlar vardı. Meşhur bir hocaymış. Annemin babası. Hatta bayağı iyi bir hocaymış.
İstanbul'da biraz okumuş, kuzuyu kesmiş, kızartmış, Taşköprü'ye götürüp bir şeyler alacakmış. Bizim köylüde meşhur bir hırsız varmış, odundaymış. Nereye gidiyorum? Ya imam demiş, böyle dikçe konuşuyormuş. O da demiş ki bir <laughs> kuzu kestim, Taşköprü'ye götürüp satıp bir şeyler alacak. Ya insan bir kuzu için gider mi demiş. Oturun yer demiş. Yerdin yemezdin, dedem de ihtiyacıymış. Adam geliyor, dedemin kuzusunu yiyor, dönüp köye geliyor dedem. Baba, şey, anneannem yalvarıyor, ne oldu, bir şey mi, hasta mısın filan. Ya sorma diyor. Böyle böyle oldu, kuzu yedi ve başım gideyim gel. Oraya yere koy, yere yere, bak bak bak. Aşağı koysana ya. Ya sen falan alışman lazım bunlara. Ay maşallah, şuna bak ya. Zaten yemeden daha yatacağın yanında.
Koku nasıl koku?
Öyle değil mi? Koku da mis gibi.
Kokuyu duymuyorlar ama
Şuna bak. Gözleri bir kebap koy. Bak ya. Vay anasını ya. Vay vay vay. Koy koy koy. Yok. At onu şeye. Yok.
bu siyahlıkla kömür, fırlayan kömürle.
Evet.
Ama ben ayrı başına, kendi başına bir yemek yapıyoruz biz bundan. Şeyi de koyuyoruz, terekme. Bunu şey. Ne yapalım?
Yapamazlar ki, bilmiyorlar. Milleti kandırıyorlar.
Ya neyin?
Burası nereydi?
Neydi? Nereydi kardeş burası? Kuzören.
Kuzören köyü ileride arkadaşlar.
İleriden. Burası ee, neydi?
Neydi?
Biz de bir şey bilmiyoruz ki abi.
Sorsana gençler.
Burası neydi?
Koçekli miydi?
Köçeklü. Ha, Köçekli'den.
Koçek ilerisi Koçekli arkadaşlar. Süleyman ve Ke- Keskin abimiz gelecekler. Onları bekliyoruz şu anda. Erkan Reis'le.
Evet arkadaşlar, burada bir e, su varmış. Güzel soğuk su.
Çift çeşme miydi? Ne dediydi? Çift çeşme miydi ya?
İşte bilmiyorum şimdi, bilmediğimiz şey. Buraya buraya davet ettiler bizi.
Evet.
Biz de onları geçmişiz. Geçmişiz, bizi bekleyin dediler.
Bekliyoruz şu anda.
Yanında
Karşı, karşısı Koçekli. Burası ne koyduk?
Kızılca neydi?
Kızılcören mi? Neyse işte. Ne, artık neyse bilmiyoruz.
Bura, burayı bilen arkadaşlar zaten <laughs>
Bilmediğimiz yerler arkadaşlar. Yorumlara yazsınlar.
yorumlara yazsınlar. Ee, abi yaşanacak yer ya.
Ormanın içerisi.
Yani şöyle emekli olup da hani düzgün bir gelir olan, hani çoluğunu çocuğuna vermiş, e, yaşanacak yer abi ya.
Vallahi yani iki koyun üç tavuk
Besleyip burada yaşayacaksın diyorsun.
besleyip yaşayacak.
Emekli yeri yani.
Emekli yer abi. Yani kapının önünde domatesini biberini zaten kışlık yiyeceğini de hazırlar burada. Tarhanasını da yapar. Hiç yapmasa komşular yine verir burada.
Yani köy yerleri öyle.
Yani şuraya birisi gelsin hiçbir şey yapmasın şu koy iki üç tane aileyi tek başına görür abi.
Evet.
Vallahi görür billahi görür. Yani şurası iki üç tane aile hiçbir şey olmasa
Bir araba çıktı ama öbür taraftan değil değil mi?
o değil. Değil. Görür yani. Buranın insanı
Süleyman abiyle Keskin abi geliyor.
Abi nerede var? Abi böyle
Evet arkadaşlar.
Fırsatımız var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kimlikleri almayı unutmuşuz yanımıza.
Ee,
bir şey olmaz abi. Kimliklerde sıkıntı yok.
Aleykümselam.
İstep etme iste. Ne ettin mi?
Vallahi ne yapalım?
Keskin abi, Süleyman abi ne
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz.
haber?
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm kardeşim.
Hoş geldiniz. Hoş
Merhaba,
Hoş bulduk.
geldiniz.
Nasılsınız efendim?
hoş bulduk.
İyi siz?
İyi
Çok şükür.
Bu araba da bizden mi?
Allah'a şükür. Bizden.
He.
Bizim kebapçımız meşhur.
Beklettik mi sizi?
Öyle mi?
Evet, Haşim amca.
İyi. İyi hadi devam.
Keskin abi nasılsın?
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Hadi.
Hadi bakalım.
Oraya mı bineceksiniz? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
Nasılsın dayım?
Eyvallah, iyi olmaya çalışıyor.
Nerede buldular bunlar seni? Sen mi bunları buldun? Nasıl oldu bu iş?
Ne zaman?
Bugün.
Yok canım, bunlarla biz on beş sene tanıştık.
Tanışıyorsunuz değil mi? E hadi.
Orada bir şey olmaz ya. Bak.
Ha, burada iyi, burada iyi.
Evet arkadaşlar, Çatalçeşme'miş adı ve Çatalçeşme
Arabaları buraya alabiliriz.
Arabaları buraya alalım bence de.
Abi buz gibi suya el değmiyor.
soğuk mu?
Vallahi el değmiyor. Baksana.
Aha.
Buz gibi su abi ya.
Keskin abi iç.
Evet. Şimdi bakkaldan içtik, bir de burayı kıyaslayalım bakalım.
Bakkaldan sen hazır su içmişsin şimdi.
Hazır su içtik. Oo, buz gibi.
Bu da hazır abi. Abi onun yanından bile geçmez o. Yanından. O bu suyun yanından geçemez.
Çatalçeşme. Çatalçeşme nereden ismi?
Mükemmel.
Ya çatal olup oymuş adam yapmış.
Ha, Çatal Oluk mu?
Şundan alıyor olabilir bu.
Eline sağlık.
Çatal Oluk mu çeşme mi?
Birbirine de aktarma yapmış şuradan.
Abi aktar aktarma bağlama mı yapmış yoksa ağaç çatal
Çatal olur.
Yok yok, ağacı oymuş şöyle.
mıymış?
Şunu sonradan geçme yapmış. Yani şu su buradan devir daim yapıyor.
Öyle mi yapmış?
Süleyman abi.
İkisine.
Bence bu ağaç böyle V şeklindeymiş herhalde. Baksana.
Tabii tabii.
V şeklindeymiş. Tek ağaç yani bu.
Öyle işte.
Bak Süleyman abi sana şunu söyledi bak.
Tabii canım.
Bak.
Şurada delik var diyor.
Ha.
İçeriden
Bak burayı odun motoruyla oymuş.
altını boş ver.
Suyun suyun geçmesini sağlamış. Burayı kapatmış.
Alt tarafa vermiş değil mi?
Aslında matkabından yapsaydı daha süper olmuş ama eline sağlık.
Abi o zaman matkabı nerede buluyor?
Yok canım, çok eski değil bunun mazisi.
He?
Ne buldun orada?
Çok eski değil.
Ben bulurum abi.
Sen
Süleyman kardeş, karpuz var mıydı? İçine atalım.
Var var.
Ha, hemen içine atalım. Buz gibi olsun.
Arabaları getireyim abi.
Tamam.
şey reis aldı gel arabayı hadi.
Çocuklar arabaları alın gelin.
Tarafa biraz daha.
Buranın adı Uzunca Pöre. Çatal Çeşme demelerinin sebebi diğer taraftan da iki taraftan da çeşme akıyor. O, evet.
Ha, orada da çeşme var. Bak ben onu görmedim.
O yüzden Çatal Çeşme diyorlar.
Ç- Çatal çeşme değil mi? Oluk değil.
Yok, oluk değil. Uzunca Pöre aslında buranın adı.
Pöre.
Hı hı. Pöre diyorlar bunlara.
Pöre, po, poyra derlerdi böyle demir poyra.
Evet. Evet.
Ha, pöre.
Bizim dilimizde pöre diyorlar. Uzunca Pöre.
İstanbul'un neresi abi?
Bağcılar. Güneşli.
Hani araba nerede?
Tam benim yer. Ben yeni yeni mahalle.
Öyle mi? Benim yer. İsim neydi abi?
Yeni mahallede Erkan.
Benim de Onur. Memnun oldum.
Sağ ol. Yeni mahallede ben e, Barbaros Ekmek Fırını var. Bu çiftlikten benzinin oradan yukarı çıkarken.
Hı hı.
Orada otuz senedir ben oradayım da taksiydim, emekli oldum.
Ha, iyi.
Gel.
Buralısın abi.
Buralıyım, Taşköprü.
Buranın adını öğrendin mi? Neymiş?
Uzunca Pöre buranın.
Uzuncu pöre. Pöre demek ne demekmiş?
Abi işte
Kardeş merhaba.
Merhaba abi.
işte e,
Uzun olduğu için bak. Poyra bizde poyra derlerdi. Pöre. Bak e, şey ağaçtan yapmışlar uzun uzun. Uzunca pöre.
abi şimdi bilmiyoruz yani. Şimdi bilmediğimiz şey yorum yapamıyoruz. Arkadaş burayı biliyor. Buranın şeyini çözmüş.
Sen arabaya aslında gelsin ya.
İstemediler. Onunla kalsın dediler.
Fark etmez ya araba.
Öyle mi?
Ee,
Dursun orada. Otoparka çek.
Dayımı tanıyalım.
Dayın nesini tanıyacağım?
Kimmiş, nelerdenmiş, kim?
Boyabat Pirefendi köyünden Kıbrıs gazisi Haşim Sadi.
Kim? Maşallah maşallah. Dayı.
yetmiş
Taşköprü, Taşköprü'de de var bir Kıbrıs. Benim amcam da var. Cemal.
Beraber tuttum oğlum.
Cemal. Vefat etti.
olabilir de tanımıyorum.
Tanıdım.
Kıbrıs gazisi değil mi o da?
O da. O da Kıbrıs Savaşı'nda tank şoförüydü.
Buyur dayı gel.
Abi biz kalkıyoruz. Siz isterseniz buraya
Ya.
Rahatsız olma.
Ya abi rahatsız olma ya siz.
Yok, rahatsız olma lütfen.
Biz dokuzdan beri buradayız, kalkıyoruz.
Vallahi bak.
Öyle mi? Tamam o zaman.
İyi o zaman.
Tamam o zaman. Süleyman Usta.
Neyse bekleyin.
Gel.
Yemek ikram etseydik abi, gitmeseydik.
Tamam, Allah razı olsun abi.
Vallahi bak.
Teşekkür ederiz.
İyi neyse tamam bırak.
Yok yok.
Bir de
Köprümüz. Kırılmaz değil mi bu?
olur mu?
Erkan Reis.
Şunu da atalım.
Şimdi Süleyman abimizin sürprizi neymiş? Öğrendin mi?
Sürpriz yok ya.
Abi
Yok değil mi?
Maksat başka türlü kandıramıyorum sizi.
abi abi ne diyorsun sen şimdi?
Başka
Ee, sürpriz yok. <laughs>
Abi biz ne umutlarla geldik buraya sen bilmiyor musun?
Ne bileyim ben, siz yemek yemediniz mi yoksa?
Belki ne yapalım? Öyle
üç,
İki
güzel bir ortam.
üç gündü.
gündür, <laughs> iki gündür.
Oo, siz, biz karnımızı doyurduk elhamdülillah.
Er, Erkan Reis ne diyor biliyor musun? Kes, Keskin abi diye bütün müştü kesin diyor onu diye şimdi diye.
Çek abi çek.
Üç gündü yemek yememişti diyor.
Bir haftadır ya.
Öyle mi
Üç,
Ya abi.
Keskin abi?
üç, üç olsa iyi, bir hafta.
Karpuzu da ola. Karpuz oğlu attım.
Abi
Sürprizimiz güzel. Sabahtan beşten beri yollardayız. Altıdan beri pardon.
Maşallah maşallah. Ayağınıza sağlık inşallah.
sağ ol. Elinize, elinize, ayağınıza, emeğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Oğlum şu domatesleri yıkayıver bana hadi aslanım.
Bak abi bak.
Bak şu aşçılığa bak sen.
Doğru.
Al şunlardaki şu marifetle, marifetlere bak.
Çiçek mi yaptı o?
Çiçek yaptı abi.
Süleyman abi ne yapıyorsun öyle?
Gül yaptık.
Buyur. Dayım acıkmış. Dayı sen yiyebilirsin, onlardan yemeye başla.
Ben nereye çıkıyorum görmüyor musun? yüz yirmi kilo.
Sen şu onlardan ye de.
Kebapçı adam açıkım ya. Her günü
Suyuna ekmek bandın mı?
suyuna
Ne o? Onun adı neydi?
yağ.
Şerit.
Şerit. Şerit.
Sirit Sirit.
Trit mi?
Sirit.
Sirit.
Tirit.
Keskin Topçu abimiz.
Evet kardeşim. Hoş geldin, sefa geldin.
Çekimini yaptın değil mi abi?
Tabii tabii.
Tamam.
Her şey tam yani.
O kızarmış yerlerinden bana da ver, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi bak bak.
Adam bu işi beceriyor ya.
Bunları bunun üstüne doğrayacağız.
Şöyle şöyle yaparız bak.
Erkan Reis ne yapıyorsun bakayım, anlat şöyle.
Efendim. Abi ee, salatalık soyuyorum. Süleyman abiye baktım kimse yardım etmiyor.
Abi biz video çekiyoruz Keskin abine.
Abi şimdi
Abim de dayım da vazifesini yapmış.
böyle abi. Böyle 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 abi böyle. Lezzet kalacak. Böyle.
Burada boşta siz kaldınız. Bu hangi kardeşimiz güreşçiydi?
Güreşeceksiniz sorun abi. Böyle boş
Ha.
Keskin abi sor edecek işte.
boş sorma. Ondan,
Dalacağız.
Dalacağız burada.
ondan sonra acile kadar götürürüz herhalde.
Acile.
Yap. İyi ötecek.
Ya bu güreşçinin sağ solu şimdi onu bak. Güreşçinin sağ solu belli olmaz abi. Bence
Bugünkü videomuzda devamlı tavuk videosu, sarımsak videosu olmasın. Böyle bir e, Süleyman abi bir sürpriz hazırladı bize. Biz de geldik. Bakalım sürprizden ne çıkacak. Poşetin içinde bir şeyler var ama
yeter herhalde. Yeter ya.
Bunları koyuyor şunu.
Tavuk çıkmayacak, ona garanti verebilirim.
Domates.
tavuk çıkmayacak değil mi?
<laughs> Tavuk çıkmayacak.
Belli olmaz.
Horoz olabilir.
Yok abi.
Domatesde yüzde otuz beş tuz varmış.
Ha şunu fındık kola yaparız. Sonradan şişettirelim. Fındığı koy bir kenar.
Şimdi telefonla da burada çekmiyor mu?
Benim için hiç önemli değil abi.
Demedim, Batav'da o zaman bize yeni bir şey yok. Aman Murat Bey arabam var şey Doğan. Gittim. Bizim doktorla tartıştık ya mümkün mü ya bu?
Oh, şu kadar fındık.
Bende de vardı. Taş en son şeyde aldım, ameliyat aldım. Onlar hep ki o şeyi eriten iyot var. Vücutta Cenab-ı Allah öyle yaratmış. Sadece bildiğin temiz iyotu vücutta su yaratıyor. Su da var. Başka şey de yok. Mesela ben yirmi beş sene hastanede durdum. Şeyde Kastamonu, Çorum, Sinop, Sam guatr ameliyatı. O da sonradan kansere çeviriyor. Ben içmem.
Ha, şu motor.
Hele ufak çocuklar var ya, küçük çocuklara bizim buranın suları şey, mesela bu suda olmayabilir. E, resmen kanser.
Kanserojen madde mi var acaba?
Yok, iyot yok.
İyot yok.
İyot olmayınca tiroid bezleri büyüyor.
Çaydanlık nerede?
O su o su ne
Süleyman abi şuraya aç sen ya. Bırak onu ya.
Nereye?
suyuydu o?
Şurayı aç ya.
Hangisi?
O dediği su neydi o?
Şurayı aç hele.
Bir şey yok onun. Şey eritir sadece, kireç eritir.
Nerede? Nerede?
Kireceri diyor sadece.
Şey ben
Bir şey olmaz.
Süleyman
aman aman.
Dursun tamam dur.
abimizin sürprizi buymuş arkadaşlar. Bakın.
Uzağa gitmesin.
Keskin abimiz çekti. Onu videonun başına ya da sonuna okuruz.
Şöyle uzatalım abi ellerine de.
Evet.
İnşallah.
Al. Ne kadar uzat.
Herkese afiyet olsun.
Yağmış.
Teşekkürler.
Bu da yağmış lan.
Kalkınca çek.
Kebapçı Haşim abi. Seni böyle tanıyorlar değil mi dayı?
Aha öyle tanınıyor.
Öyle tanırlar. Bu kebap e, kesiyorsun, yüzüyorsun, sırıklıyorsun. Bu pişmesi kaç saat sürüyor dayı?
Hayvana göre üç saat, dört saat, beş saat, altı saat.
Ha, en e, az süren
E kuzu, körpe kuzu ha.
kuzu.
İki buçuk
Süt kuzular.
Ha iki buçuk üç saat sürer.
üç saat.
Şey, geçiden oluyor mu geçi?
E bu geçi işte.
Bu geçi değil mi?
Tabii.
Yediğimiz
Geçi. Kaç saat sürdü?
Gör.
Dört.
dört saat sürdü mü?
Hı hı.
yok mu senin arabada su yok.
Evet arkadaşlar, semaverimiz hazır. Keskin abi semaver çayını demliyor şu anda.
Hı.
Bakalım. Burası neydi? Çatal.
Çataloluk muydu?
Çatal.
Sakal şey uzunca böyle.
Uzunca Poyraz suyundan bakalım suyumuz nasıl olacak? Şey, çayımız.
Evet.
Burası da gerçekten de çok güzel. Dur bir ki demleyelim.
Tamam.
Demledik mi?
Yeter.
O zaman üstünü doldursun.
Hı hı. İyice doldur.
Biraz daha. Kaldı gel biraz daha.
İyice doldur. Kapak sende. Hı.
Kapağını mı? Hmm. Semaver çayımız biraz sonra hazır arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hep beraber olsun inşallah.
Böğürtleni götürmedin sen, dün götürdün.
Efendim?
Böğürtleni götürmedin mi?
Götürdü.
He?
Bu urtlen mi olmuş Süleyman abi?
Tamam. Yok, bizi doğuştan etti, bu bana verdim çocuklara da.
Evet, bu urtlenler.
Dayı da yolumuzu kesmesin. Böğürtlen de miydiniz lan diye.
Vallahi gitme bence. Ağaçlara bak. Koca kocaman. Burada her şey olur.
Semaveri masaya alsak nasıl olur?
Var var yukarılarda var.
Var mı?
Ayı da var, her şey var.
Soğuk suyun içinde karpuzumuz var arkadaşlar. Biraz sonra karpuz da keseceğiz.
Hadi şimdi kim başlıyor?
Yunus, Yunus, Yunus'tan bahset.
He.
Küçükten büyüğe doğru.
Kim kendi?
Dörtte filanım. Ee, orman lojmanında babamın imkanı da var olduğu halde bir kere dört tane plastik topum oldu da nasıl sevindim biliyor musun? Dünyalar benim oldu. Biz e, kara lastiğin topuğu var ya, ondan teker yapardık. Ondan iki türlü böyle iterekten oyun oynardık.
Araba.
Yani yoktu o zamanlar. Al, olsa almıyorlardı. Anladın mı? Böyle yetiştik yani.
Yoktu abi, yok.
Yokluğuna büyüdük.
Sıra geldi karpuz herhalde.
Keskin abi de İstanbul'da şoför. Şoför emeklisi.
Abi şey İ Y T'de, İ Y T'deymiş.
Ha, biliyorsun değil mi?
Tozkoparan'ı biliyorum oralarda. Şey, stat vardı köşede.
O o tam top sahasının karşısında o yukarıda içinde yıktılar ya orayı.
Davut Paşa'nın orada. Santral. Santral. Elektrik santralinin aşağısında.
O sen orayı...
Hı.
Nasıl tadı?
Şurayı ısır dedim, iyi değildi. Şu, şurayı iyi geldi.
Abi bu köy karpuzu ya. Doğru mu?
Vallahi illaki bir köyde yetişmiştir.
Baba şu ortayı kes de bakayım tadına.
Bizim köy olmadığı kesin.
Kabak gibi değil mi?
Değil misin koy? Ha.
Köy karpuzu abi bu.
Kalsan da.
Köy karpuzu abi bu.
Ben ısırarak, ısırarak yiyeceğim yani.
Efendim?
Ben de ısırarak yiyeceğim.
<laughs> Sırak yiyeceğiz.
Çocuklara dokunma. En sona kendine buraya mı bırakıyor?
O şunu şunu alacaksın diye ısırarak yiyeceğiz diyorlar da.
Ha.
Erkan, karpuzu nereden biliyorsun?
O, o orayı kendine mi bırakıyor? Ne diyorsun?
Sen hangi bölgede?
Göbeğini.
Bağcılar'da mıydın?
Yarısını işte şeylik yok.
Ben her yeri bilirim abi. Soyunun ya.
Biz de Haşim amcayla bölüşeceğiz.
Yok yok yeter baba.
Şeyden tut köprüden bu tarafa tam Silivri'ye kadar her yeri sokak sokak sorma.
Yarın öğleden sonra biz geliriz babamla tekrar da.
Yok. Biz Doruk'la çevirince onu dolaba doldur.
Bir tanesini de buraya koy. Doruk Efendi.
Şeker ver.
Semaver çayımız.
Erdem şimdi şakayı bırak da o tekeyi baban çevirtsin benden başkasına.
Aynen.
Vallahi helal olsun abi.
Nasıl yapmış dedin?
Taşı, kayayı yuvarlak yapmış abi. Bu tarafına bu şekilde oluk vermiş.
Diğerleri aldık mıydı biz?
Kayayı otuz santim derinlik yapmış. Bu taraftan da yirmi santim andından orayı patlatmayacak şekilde şunu içine gömmüş.
Horasan mı diyorlar ona?
Vallahi nedirle bilmiyorum. Helal olsun. Ben bu eski adamların yaptığı her işe hayranım abi.
O halı saçağı diyorlar ya.
Şey mi? Ha, halı saçağı. Kırmızı.
Felaket oluyor. Çok. Çuval çuval.
Süleyman abi çok teşekkür ederiz. Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bizleri mahcup ettin. Sağ ol.
Kesene bereket, ölenlerin canına değsin tekrar.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Çok sağ ol Süleyman kardeşim.
Küçükte görüşürüz.
Hadi.
Yolun önünde.
Hadi. Tamam. Allah'a emanet ol. Hadi.
Hadi eline sağlık. Allah razı olsun. Afiyet olsun. Bir daha görüşürüz.
Her şey için teşekkür ederim. İnşallah.
Amca çok sağ ol.
Dayıcım eline sağlık.
Evet, hadi.
Ha, oldu.
Hadi.
Hadi iyi günler.
Hadi güle güle.
Arkaya koy bir şehirde.
Teşekkür ettik. Eline sağlık. Allah razı olsun.
Güzeldi.
Bize başladık sekiz on geçe.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Aslanım Doruk be.
Allah'a emanet olun.
Doruk'la biz tekeyi yedi.
Senin adamın doğru.